Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler. Ee, inşallah güzel bir traktörle karşınızdayız. Daha önceden çekmiştik ama çok detaylı bilgi verememiştik. Bu sefer inşallah biraz araştırdık. Ee, inşallah doğru bulmuşuzdur bilgileri. Bir kusur olursa kusura bakmayın. Ee, bir de arkadaşlar şu yeni açtığımız Her Yönüyle Arabalar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi direkt başlayalım arkadaşlar. yüz seksen beş üstünde öyle yazıyor ama e, bunun kısımları var arkadaşlar. E, yüz yetmiş sekiz, yüz seksen beş, bir de yüz seksen sekiz. E, diğer traktörü de çektiğimde altına yazmıştı arkadaşlar, bilen arkadaşlar. E, altmış sekiz ile bin dokuz yüz altmış sekiz ile bin dokuz yüz yetmiş bir arasında üretilenler yüz yetmiş sekiz oluyor ve bunlar arkadaşlar kuru balata. Kuru balata oluyor. yetmiş iki ila yetmiş altı arasında hem yüz seksen beş var hem yüz seksen sekiz var. Ee, yüz seksen beşi yüz yetmiş sekizden ayıran en bariz fark da yağlı balata olması. Yani bu traktör şu an kuru balata, üstünde yüz seksen beş yazıyor ama e, kuru balata olduğu için buna yüz yetmiş sekiz diyeceğiz. E, bir de <clears throat> yüz seksen sekizi bu iki e, yüz yetmiş sekiz ila yüz seksen beşten ayıran bariz diğer bir özellik ise yüz seksen sekizlerde ara şanzıman var arkadaşlar. Ee, inşallah güzel olmuştur. Yani hatta kağıttan okuyorum. Onu da söyleyelim. Ee, inşallah bir yanlışlık olmamıştır. Birazdan traktörü de çalıştıracağız. Ee, dört silindirli bir traktör arkadaşlar traktörümüz. Ee, çok çeşidi var ama genel olarak e, Fransız, İngiliz, İspanyol piyasada var. E, Fransızla İngiliz'i birbirinden ayıran bir fark da e, Fransız'da patinaj yok arkadaşlar. Yani zorladığı zaman e, ya çekecek ya kendine zarar verecek, bir parça kıracak. İngiliz böyle değil. E, İngiliz'de e, patinaj olduğu için, hatta şöyle diyelim, onlar daha çok tutuluyor bu özelliğine binaen. Yani e, çeşit çok arkadaşlar. Hepsi e, seksen seksen beş beygir arasında diyenler var. Hepsi dört silindirli arkadaşlar. Umarım güzel bir bilgilendirme olmuştur. Şöyle bir göstereyim traktörü, sonra çalıştırıp sesini dinleteceğim.
Yani şuralarda dahi farklılıklar oluyor arkadaşlar aralarında. Çamurluğunda dahi mesela bu cepli çamurluk. Evet, çıkıp bir çalıştıralım. Sesini de dinletelim traktörün arkadaşlar. Evet, eski toprak. Ee, çok güzel bir çalışması var. <clears throat> Bu arada bu traktörler de araştırdığım kadarı ile arkadaşlar e, dörtlü on iki numarayı rahatlıkla çekebiliyor. E, kullanan varsa yorum yapabilir. Çekiyor mu, çekmiyor mu? Gerçekten e, güzel bir sesi var traktörün. Yani şu farlardan dahi anlaşılabiliyor arkadaşlar. Onlar hakkında pek bilgim yok. Bilen varsa yazabilir. Ee, umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Ee, abone olalım inşallah. Ee, o dediğim yeni kanala da abone olursanız seviniriz. Ee, Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar. Selamun aleyküm.